Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız. Yanımda Kota Tamer'den Süleyman var. Hoş geldin Süleyman.
Hoş bulduk.
Evet, hemen başlayalım.
P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar daha çok istiyorsanız değil mi?
Evet, buna başlayacağız. Ve maç başlıyor.
Konya Boru'dan konuşma.
Messi, Messi, Messi nereye? Yanıma atıyor.
Oo, hadi lan ben keşke bakaydım.
Oo. Tövbe.
Ama bu bakımlı nasıl atacağım? <laughs> Geri kaldaydı.
Milan Skoda.
Skor.
Ne yapalım?
yirmi dört numaram ben size yalancı. yirmi beş metre. Yaprak aldı. Domaldı Alexandro. Vur lan. Vur lan. Ne vur lan. Kaçıncı gol oldu ya.
Osur bana.
Osturmadım sana. Kaçıncı da gol oldu? Bir değil. İki değil. Üçüncü de gol oldu.
Bir değil, iki değil, üç.
Mbappe atma be.
Niye dalga geçer adam ha?
Kanasım var atamadım. Onun bunun çocuğu.
Bak şey.
Hocam ver sana.
Kırmızı.
Nasıl bildin? Kırmızı kart gördü pike. Ben bakma atam. Bakmayın arkadaşlar. Adam kafayı. Agoro ya ne yapıyorsun lan?
Yırtılacak.
Onun bunun çocuğu.
Hep senin yüzünden.
Ben düştüm. Yeah.
Aa, mata geçiyordu. Mata geçiyordu.
Ben de yaptım. Kadıköy'deyiz.
Yo.
Her ne Kadıköy'de? Türk Telekom.
Türk Telekom Arena'da.
O ne dedi?
Ne vuruyor hadi dur.
O kadar bu gol atacak.
Kırmızı gidiyor. Bir daha kayan top. Hiç atma ya oradan.
Zaten ben tamam.
Eee atama. Oy.
Tamam hep böyle yaparım.
Ama değişik yaptı, yeniliyor.
Geçti geçti. Korner. Şimdi Matuidi ortaya açtı. Agüero'dan Pique aldı.
Onun çocuğu.
Modric.
Ne adamın çocuğu. Onun çocuğu. On işte çok güçlü, çok.
Pjanic. Uy. Pjanic.
Ne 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 ne?
Dur attı lan, dur geçme. Vay anasını.
Ne
Koulibaly müdahale etti. Sterling. Şimdi attı pasını Harry Kane. Harry Kane ortaya açtı. Sterling dört sıfır. dört sıfır yapıyoruz. Ve dördüncü dakikada oynayacağız. Bir dahaki maç intikam almalı.
Alacağım.
Kadronu benim gibi yap.
İndiririm ben. Kim?
<laughs> Sancho.
Sancho. Galatasaray Sancho.
Ve maç baş. Neymar. Çalımını attı Neymar. Neymar gidiyor. Neymar şut ve gol. bir sıfır dört dakika dörtte.
Yiyor, satacağım.
Kane attı pasını Sterling'e. Sterling korner. Korner kazandı Galatasaray. Şimdi Matuidi gidiyor. De Bruyne kullanacak. Değiştirdiler. De Bruyne gitti. Bir kafa dışarıya. Harry Kane. De Bruyne gidiyor. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne müdahale oldu.
Penaltı.
Serbest vuruş.
Oha, penaltı değil.
Çok yakından. Free kick vuracak. Pique de domaldı. Şimdi serbest vuruş.
Kevin De Bruyne vurabilir mi?
Koulibaly. Şimdi Van Dijk direkt gibi orada duracak. Van Dijk kafayla karşıladı. İkinci hamlede kaleci korner.
Adam dikmesen gol var.
Van Dijk direkt gibi oldu. Şimdi korner kullanıldı. Koulibaly müdahale etti. Neymar ortaya açtı Ronaldo'ya. Tek pas Ronaldo. Ronaldo iki sıfır. Ronaldo Ronaldo üst şut korner. Sen Ronaldo çıksa alır mısın?
Ya alırım. Neymar çıktı, almayan ne alırım Neymar.
Şu bir kafa dışarı. <laughs> Alisson vurdu dışarı. Muhammed Salah üç gelir mi acaba? Muhammed Salah attı Messi'ye ve üç gelmiyor. Şimdi Sancho geliyor. Ortaya açtı. Vedat Muriç dokunamıyor topa. Sterling gidiyor. Sterling üst çalım, süper bir pas attı. Üst. Hı. Gol.
Gol. Sen
Baba siktim seni.
nasıl geçti lan topu?
Baba siktim.
Kaydıydım ama ben.
Eee, şunu da geçirdi öyle.
iki iki diye bağırıyorlar. Sterling vurdu dışarı.
Şu an sana şimdi.
Sterling'i çıkart, Onyekuru'yu koy. <laughs>
Olsa alırım.
Ve maç bitiyor. iki bir kazandım. İki maçı da ben kazandım. Ne düşünüyorsun Süleyman?
Helal olsun.
Yani ne yapacaksın şimdi sen?
Ben Neymar'ı alayım da görürüm.
Tamam, şimdi görüşmek üzere. Bu videoya kaç like bekliyorsun?
seksen.
seksen like bekliyoruz. Abone de sekiz yüz yapalım. Ee, Kodat Ömer'in kanalında şey yapalım. iki yüz abone yapalım. yüz seksen dokuzda kaldı yazık. iki yüz yapalım ya. Kaç gündür öyle. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.